Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte CW Enerji'yi değerlendireceğiz. CW Enerji'de büyük günün geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bakın iki tane teknik analizimiz vardı. Bir tanesi 285-290 TL'lerden tepki yükselişi bekliyorduk ve oralardan yapmış olduğu tepki ile milimetrik olarak destek bölgesinden 332 TL'lere kadar fiyatlar gitti. Sonrasında bu bölgenin altında kalmayla birlikte bakın yayın yaptım. Dedim ki 225-230 TL'lere kadar fiyatların baskılanma riski var ve bu bölgeler CW Enerji yatırımcıları için önemli alım bölgeleri olduğunu da sizlerle paylaşmıştım. Fiyatlar milimetrik olarak yayınları izleyen arkadaşlar biliyordur. Belirlemiş olduğumuz 225-230 TL bant aralığına kadar geldi ve oradan 240 TL'lere kadar gittiğini görüyoruz. Hatta gün içerisinde 253 TL'ler test edilmişti. İlk yapmış olduğumuz analiz nasıldı arkadaşlar? Bakın bu yayınlar eğitim niteliğinde olduğu için ben bu çizimleri sizlerle birlikte yapıyorum arkadaşlar. Bakın ilk çizimimiz bu şekildeydi. İki tane tepe ve bir tane dipten oluşan bir kanal görüntüsüydü ve bu kanal görüntüsüne göre fiyatların bakın gördüğünüz gibi kanal orta bandına kadar gelmesini bekliyorduk. 290 TL civarları çok önemli bir destek bölgesi. Buralardan bir tepki yükselişi gelir demiştik ve fiyatlar bu bölgeye düşmeyle birlikte bakın 330 TL'lere kadar bir tepki yükselişi içerisine girdi. Sonrasında yapmış olduğumuz yayında dedik ki arkadaşlar bu tepki yükselişinden sonra fiyatlar kanalın orta bandının altına gelmesinden dolayı bu bölge artık kırıldı ve beklentimiz ikinci trendimize göre hareket olmasıdır dedik ve bu sefer de buradaki iki tane tepe ve aşağıdaki bir tane dibi almak suretiyle bir kanal görüntüsü çizdik ve bu kanalımıza göre de bakın önemli bir direnç bölgesi aşıldıktan sonra retest hareketiyle destek olarak çalışıyor ve çok güçlü bir yükseliş geldiğini gördük ve dedik ki arkadaşlar 290 TL aşağı yönlü eğer kırılırsa fiyatlardaki beklenti 225-230 TL'lere kadar düşmesi olacaktır. Yukarıdan maliyetlenen veya CW Enerji'ye ilk kez yatırım yapmak suretiyle kar elde etmek isteyen arkadaşlar bu bölgeyi beklesinler şeklinde yayınları yapmıştık. O zaman tabii kimse düşeceğini düşünmüyordu. Birçok arkadaş CW Enerji'ye benim bunları söylememden dolayı beni eleştiriyorlardı. Ancak zaman bizi haklı çıkardı arkadaşlar. Çünkü biz bu yayınları yaparken hem teknik çizime bakıyoruz hem de piyasalardaki risk faktörlerini değerlendiriyoruz. Bakın borsada 5 tane riskten bahsetmiştik. Borsa yayınlarını izleyen arkadaşlar bilir. Faiz riskinden bahsettik. Faizlerin yüksek olduğu bir yerde para borsadan çıkıp sabit getiri olan, garanti getiri olan mevduat faizlerine yani bankalara gider.
Bankalarda bir süre faizler yüksek olduğu sürece para sahibi insanlar faiz geliri alırlar. Bu sürede piyasalardan para çıktığından dolayı hisse senetlerinde düşüş olur. Sonra piyasalarda faizler düşmeye başladığında bu insanlar gerekli süre 6 ay 8 ay neyse faiz gelirini almayla birlikte düşen piyasalara tekrardan gelirler şeklinde yayın yapmıştık. O yüzden piyasaların düşeceğinden bahsetmiştik. Yargı krizinin borsalara olumsuz etkileyeceğini, savaş ortamının belirsizlik getireceğini ve belirsizliğin piyasaların en sevmediği şey olduğunu, dolayısıyla piyasalarda düşüşle CW Enerji'nin de 225-230 TL bant aralığına kadar geleceğinden sizlere bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi bu saatten sonra ne yapmamız lazım? Bakın buradaki destek noktamız yükselen bir destek olduğundan dolayı 230 TL'den geçiyor. 230 TL aşağı yönlü kırılmadıkça, yani altında kapanışlar olmadıkça bu bölgeye en yakın yerde maliyetlenebilirsin ve yönü yukarı yönlü okursun. Fiyatlarda tekrardan 280-290 TL'ye kadar bir yükseliş gelme potansiyeli vardır. Ancak bu belirlemiş olduğumuz 225-230 TL bant aralığının altında kapanış olursa o zaman fiyatlarda 200 TL'lere kadar bir baskılanma olabilir. Lütfen alım yapıyorsanız 225-230'a en yakın yerden alım yapın ve 225 TL'nin altında kapanışın olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Onun altında kapanış olursa 200 TL'lere kadar fiyatların baskılanabileceğini bilerek hareket edin. Bu bölgelerin ben alım fırsatı olacağını ve bu bölgelerden yapacağı tepki hareketiyle bir kazanç sağlamanın olağan olduğunu şahsen düşünüyorum. Ancak faiz ortamından dolayı çok fazla uçup kaçmamak lazım. Çok büyük beklentiler içerisine girmemek lazım. Yükselişlerin tepki yükselişi olduğunu, kısa vadeli yükseliş olduğunu, tekrardan zikzak şeklinde aşağı düşme potansiyeli olduğunu bilerek hareket etmek lazım. Bakın ayrıca burada önemli bir düşen trend direnç bölgemiz var. İlk direnç bölgemiz burası olacaktır. Burası da zaten 280 TL civarlarını bize gösteriyor arkadaşlar. Yayınlara olan ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Yayınları izlerken lütfen beğen tuşuna basmayı da unutmayalım arkadaşlar. Abone olmuyorsunuz. En azından beğen tuşuna basmak suretiyle destek verirseniz daha fazla içerikte sizlerle görüşürüz. Bol kazançlar diliyorum.